Merhaba arkadaşlar, yeni bir Heroes of the Storm bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde abi yeni bir karakter deneyeceğim. Onunla oynayacağım açıkçası. Tyrande diye bir karakter abi. Bu okçu tık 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 vuruyor, hem de milleti heal'lıyor. Bir nevi support karakter benim gözümde. Tamamen okçu sayılmaz abi.
Facility powering up.
O yüzden arkadaşınızın yanında oynamanız en iyisi. Benim yanımda şimdi hani şeyi kazanabilmek için Genshin'in abi hepinizi ekliyorum.
Our enemies will beg for mercy.
Dediğim gibi yardım edeceğim sizlere de bu oyunda.
Death to all who threaten the wild.
Ben kimle oynuyorum? Nazeebo var. Continue ile oynayacağım. Onun yanında ilerleyeyim abi. Nerede o?
Systems online.
Evet, buradaymış.
Anudora.
10 seconds.
Biri merhaba demiş.
5, 4, 3, 2, 1.
Merhaba diyelim, ayıp olmasın. Merhaba dedik. <laughs> Evet, biz ikimiz aşağıdan aslında gitmeliyiz.
Access granted.
Good luck!
Let us make haste. The goddess's wrath descends.
Şöyle güzel. Ulan yanlış yere yazmışım ya.
For Kalimdor.
Aa, burada ilerleme şansımız var mı?
Let us make haste.
Var. Hadi lan.
The goddess's wrath descends.
Mezarlara bir sıkıştıraydı çok iyi olacaktı. Küçük o yaratıklarına filan.
As the goddess wills.
Aa, kaçtı lan.
For Kalimdor.
Hacı daha erken basman lazım ya.
Anudora.
Neyse, 1-2 azalttık içi değilse.
Meet your end.
<laughs> Gelip gelip gizli yoklamıyor mu? Bayılıyorum ha. La bir yerinde dur da şeyi sana tutturayım.
The goddess's wrath descends.
Şu kalbi al.
Oh dear.
Güzel.
The beacons are energizing. You have to control them.
Mercy
The beacons have activated. Control them. Please let this
Hero slain.
With haste.
A good strike.
Güzel güzel.
Haste.
Confirmed.
Thus to the enemies of the Sentinels.
Abi bu kadro yürür bence. Sağlam oynuyoruz.
Tor Irisar Herana. Let us make haste.
Ulan üstteki çanağı alın. Bura bombalı bölüm değilmiş lan. Çanaklı bölümmüş.
In the name of Elune.
Al işte tek kaldık.
By Elune. For Kalimdor. I require additional mana.
Abi hemen doldur. Gel. Alacağım bak şimdi. Ulan önceden bassaydın ya.
For Kalimdor. As the gods wills.
La kaçıyor.
As the gods wills.
<laughs> Üstü de bir alsalar tamamdır ha.
Retreat is not weakness, it is strategy.
Base atıp hemen gelmem lazım. Daha iyi olur. Dol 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 dol. Hop ışından. Üste gidersem çok iyi. Bizimkilerin canları orta seviyede. La şuna gidin şuna. Hay kafasız herifler.
By Elune. On
Death status confirmed.
Patladık lan. Çok az da olsa doldurabildik ama adamlar daha fazla doldurmuş. Acil canlanmam lazım.
To The battlefield, quickly. Yes, of course.
Abi hangisini güçlendirelim? Pasifleri güçlendirelim değil mi? Pasif normal atakları güçlendirelim. Abi adamların dikkati dağılmışken.
For Kalimdor. Onward.
Of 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 of. Aşağısı aşağısı. Doluyor doluyor. Ah be, böcekler yukarıdan gelecek ya.
Oh, so many Zerg headed right for us. Stop them! Stop them at once!
So be it.
Command 4 has been destroyed.
Let us make haste. With haste.
Hero slain.
The Zerg are eliminated. Huh. I went into the sciences to avoid this sort of thing.
Yes, of course.
Çok iyi be, çok iyi be.
I shall pull back for now, only to strike again. So be it.
Onward. The goddess's wrath descends. With haste. For Kalimdor. Onward. Many thanks. The goddess's wrath descends.
Looks like the beacons are reactivating.
So be it. I shall pull back for now, only to strike again.
The beacons are now online. Please keep them out of enemy hands.
Meet your end.
Ulan şu hata 2 saniye önce uygulayaydın ya. Kanka şu atak efsane, bak bir şey olacak.
So be it.
Yukarıyı kırmızılar alırsa yalnız biteriz ha.
In the name of Elune. Burn with the goddess's light. With haste.
Enemy hero terminated.
Hardly a challenge.
Enemy defeated.
You have been outmatched.
Double kill.
As the goddess wills.
And here I heard you were king.
As the goddess wills.
You have been slain.
Hayır be, hayır be. Dal abi, dal abi, dal abi. Ora bırakırsa yalnız aşağı tarafı almamız lazım. Huhu. Koçum, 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 koçum. Hadi diğeri, hadi diğeri. Evet, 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 evet.
Grant me strength.
Birazcık daha fazla dolduk. Aşağı gidiyorum. Allah Allah, adamlar dolduruyor.
So be it. Burn with the goddess's light.
Enemy defeated. Double kill.
Next time, run faster.
<laughs>
Move your home.
Oğlum sen kendini ne zannettin Raynor?
Slayer. Of course.
Hadi dol, hadi dol, hadi dol.
Goddess take you. Retreat is not weakness, it is strength.
Zerg pens opened. Complete. The larger attack wave is heading towards your
Bitti zaten. Allah'tan abi alabildik. Bak bak adam hala orada duruyor.
Shall pull back for now, only to strengthen.
Artık yavrum benim sayemde bir base atarsın. Onların şeyi daha kötü.
Yes, of course.
Aşağıdan çift taraflı saldırı.
That fort has been reduced to rubble.
Damage, hero damage. Üst taraftan onlar, alt taraftan biz. Kankayı da nasıl yazmışım ha.
Let us make haste.
Of of of, efsane ilerledik. Yemin ediyorum var ya çok iyi oldu.
Make your home.
Zerg eliminated.
Şuraya ulti basacağım, beynini alacağım.
Field research is so exciting, they said.
Ama geçmedi.
Huh. I'll show them some excitement.
Let us make haste.
Nice work! You raised one of their keeps!
Kaç kaç sen git.
Kanka şunu 2 saniye önce basaydın.
Is upon me. So be it.
You have been slain.
Abi biri bile bassam belki kurtarırdım ha kendimi, neyse. Bayağı buraya kadar iyi oynadık. Mana damage. Bundaki damage'i arttırıyormuş. Queen to damage. Abi. Aurasal genel damage hızı bence iyi.
Power spike from the beacons? They'll be active soon.
Hadi beyler, hadi beyler. İkisini alın. Helal lan, helal. Helal koçum, hadi. Şarkısını çalmadan yapıştır. Tık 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 tık. Öldü o. <laughs>
Obtain control of those beacons. We don't want to face angry Zerg.
Abi doğar doğmaz geleceğim, merak etme. Ulan baksana önüne. Herifi mahvettiler yemin ediyorum ha.
Goddess, grant me strength.
Abi üste gidelim, üsttekileri bir alalım.
So be it.
Ah be, ah be.
Death status confirmed.
Abi ultiyi tam o alana bassam daha güzel olacaktı ya. Helal helal, üstteki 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 üstteki. Üstteki kaçıyor. Abi çok kötü oldu abi, ben erkenden daldım. Şundan üçünü alırsak çok iyi. 2 tane bile alsak iyi. Helal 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 helal. Vallahi araya iyi kıstırdı ha. Sazcıyı ben tek öldüremem ama bizimkilere yardım için gidebilirim diyeceğim. Aşağısı boş kalacak. Üste gideyim abi, üste hemen alalım.
Grant me strength. On
Abi tahmin ettim hemen. Geldi çakal. Ama ölümü kolay olmadı.
On
Enemy hero terminated.
Abi hemen affetmeyip alacaksın.
This is the end.
With haste.
At least the Zerg that are coming for us are not as numerous as the ones our enemies face.
Ne oldu lan? Ne oldu?
So maybe there's hope yet.
Korktunuz mu? Üstteki böcekleri abi hemen alayım, azmış.
The goddess's wrath descends.
Alayım diye geldiğim böceklere bak. Hiç yok lan neredeyse.
As the goddess wills.
Abi Z'ye basıyorum. Niye algılamıyor bu? Heh, şimdi algıladı. Koş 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 koş, parçalıyoruz. Vallahi helal olsun, iyi yapıştırdık. Bu karakterle bile oynayabildiğime inanamıyorum. Geliyorum geliyorum.
Wrath descends.
Hero slain.
No.
Double kill.
Yes bebeğim yes, çok iyiydi, çok iyiydik. Vallahi helal olsun, takım oyununu çok iyi yaptık abi. Yukarı aşağı yukarı aşağı, pat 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 pat. Yapıştırdık yani. Aynen süper. Abi bu kadın harbi geldi ya. Aşağı geliyor, üste geldi. Çok iyi hareketler yaptı. Yani gelip gitme anlamında baksan asiste mükemmel abi. 4 tane kill almış. Helal olsun, ben buna veririm abi. Yani bize her türlü yardımı dokundu. Allah var şimdi. Diğerleri savunma anlamında bayağı başarılı olmuşlar. Team damage genel anlamda abi %34 çakmış. %32 kulelerimizi almaya çalışmış. Gerçekten öyle, aşağı taraftan o kuleleri alıyordu. Lan bu da bizi sürekli dönüştürüp durdu. Türlü türlü canavarlara başımıza bela oldu. Ama zevkli bir oyundu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka Heroes of the Storm oyunlarında görüşmek üzere.